Ben yavrularımı kaybettim, öyle yaptım senin gibi, bak 9'dan beri gelemiyorum. Yapma,
Evet, yaylada 2 metre yer kapacağım diye hayvanların gelip geçecek yerini eşenler şimdi bu manzarayı vicdanları yetiyorsa, yürekleri yetiyorsa izlesinler. Yazık. Yazık, günah. 150-200 tane koyun telef. Şu rezilliğe bakar mısınız ya? Yolları kapatmışlar, eşmişler. 3 kuruşluk bir yer kapacağız diye. Burada koyuna geçecek yer bırakmamışlar. Koyun üst üste yığılmış. Koyunlar üst üste yığıldı. Bütün koyunlar telef.